Sude Gelin çeyizini yatak odasına sermiş. Yoğun payet işlemeleriyle dikkat çeken örtü, siyah kadife kumaş üzerine kordon işi süsleme yapılmış Kur'an-ı Kerim kılıfı, kaneviçe işlemeli örgü yelek, bebek kıyafeti formundaki örgü detaylı mutfak havlusu Sude Gelin'in çeyizinin kıymetlileri.
Gelinimiz Rizeli, damadımız Rizeli, biz Gölcük'teyiz, çeyizlerimizi serdik. Şimdi biz burada Gölcük'e ait çeyizler mi yoksa Rize'ye ait?
Rize'ye aslanım. Hepimizin annesi, babası, hepimiz Rizeliyiz.
Rizeli. O zaman en favori parçanı göster bize bir tane.
Karadeniz. Bunlar benim tam olarak yöreme ait olan bu. Bu Rize bezi aslanım. Buna oya falan işlenmez.
Evet, bu böyle düz.
Aynen.
Ne yapılıyordu buna?
Başına takarlar, beline takarlar, sırtlarına atarlar.
Başa, bele takarlar. Bunu her Rizeli gelinin çeyizinde görüyoruz Anastasya'cığım.
Aynen öyle.
Bu var. Böyle oynarlarken, işte e, neydi, yaylalara çıkarken hep bunlar başında olur.
Çıkarken hep kafalarında.
Olmazsa olmaz. Şöyle diyorsunuz değil mi?
Evet evet, olmazsa olmazı.
Doğru? Evet. Okay.
Aynen öyle.
Kıyafet var. Rize bezinden bebek için.
Ne bu? Ay, bu çok tatlı ya.
Bunun kız olanı vardı ama onu bulamadım.
Güzel.
Şu tipe bak. Ay her şeyin küçüğü çok güzel diyorum ya
Güzel. <laughs>
Evet.
ben. Ay çok sempatik değil mi? Ay yerim onu ben.
Evet, bunlar da var.
Aslanım benim favorim bu.
O ne?
Bu oklava örtüsü.
<laughs> Getirin bir oklava bana. Ay oklavaya...
Oklavaya bile kıyafet dikmişler.
Dikeriz.
Oklavaya kıyafet mi?
Hiçbir şeyi boş bırakmayız biz.
Gerçekten. Oklavayı biliyor musun?
Biliyorum. Yufka ama
Hani böyle yufka açıyorsun.
Böyle evet.
maalesef ben açmıyorum.
İşte hayatım onun kılıfı bu, böyle ona örmüşler.
Ama biliyorum. Ne var ne var. Diyorum Türkiye çok zengin.
Ya damacanayı örüyorlar, çay bardağını örüyorlar.
Evet.
Oklavaya da ilk defa görüyorum valla.
Oklavaya.
Bu da hayırlı. Kim yaptı bunu?
Bunu yengem, abimin eşi.
Ah yengecim, ne gerek vardı sen uğraştın bu kadar bununla.
Niye bu kadar uğraştın?
Valla patikler de çok güzel, bana bak.
Evet.
Evet.
Ay kim yaptı bunları?
Aslanım bu da çok güzel.
Onları annem aslanım. Hepsini annem.
Of of of.
Bak bu da çok güzel.
İşte ben de onun güllüsünü tutmuştum.
Aynı değil mi? Aynı model, sadece farklı renk.
Çok çok tatlış.
Güzel.
Bu da bebek için galiba.
Evet, o da bebek için. Burada da var.
Ay bu da çok güzel.
Bunlar da var.
Ay bebek için.
Senin bebeğinin çeyizi hazır galiba Sude.
Hazır. <laughs> Evet.
Evet, şimdiden hazır.
Burada da var.
Şimdiden hazır.
Evet, bir sürü.
Bebek.
Senin
Yelekler.
Gösterelim.
senden daha çok iyiliği var bebeğin.
<laughs> Yok, benim daha çok.
Gelmeden.
Beni geçemez.
Vallahi bayağı var.
Var.
Aa şu seccade mi?
Seccade. Bunların hepsi seccade aslanım. Aşağılarda da var bir sürü.
Panç işi biliyorsun.
Evet, punch.
Kim yaptı bunu?
Onu yengem yaptı.
Bak namazlık.
En sevdiğin bir şey.
Tut bakalım. Buna da punch işi diyorlar Anastasia.
Nasıl? Anlam?
Punch. Böyle bir aparatı var.
Punch.
Onunla yapılıyor.
İğnesi var.
Makineyle
<laughs> Ben de.
Yok,
yapıyorlar değil mi?
Ben kendime
elde.
Elde.
Elde yapılıyor.
uygun buldum.
Çok güzel değil mi? Kabartmalı.
İnanılmaz.
Sude bunu merak ettim.
O da patik.
Bunu
Nasıl
Ee,
görmedin mi hiç?
patik?
bağlamalı o.
Hayır.
Ay bizim programda çok görüyoruz.
Evet.
Evet,
Evet.
Bak şimdi bu ayağının Soktun ayağını diyelim.
bağlamalı patik.
Ben artık biliyorum.
<laughs> Şöyle.
Bir programda
Bak.
Helal olsun.
Seni geçmiş.
Evet, pes sana Nida.
Bak şuradan şöyle çapraz yapıyorsun.
bir programda siz denemiştiniz Aslı Hanım.
Gördün mü? Denemiştim, bravo.
Görmedim.
Çaprazlık.
Gördün mü, patik bu.
Evet.
Öğrenmiş oldum.
Böyle bir kutum var, tespih kutusu. Bunu annem yaptı aslanım.
Ha, onları biliyorum ben.
Üzerine işlemişler.
Hmm, anneye de bak.
Evet.
Aynısından burada da var Aslı Hanım.
İçinde de tespihlerim var.
Oy oy oy.
Çeşit çeşit.
Çerçeve yapmışlar.
Renk renk.
Ay bakın ucundaki oyalara, işlere.
Hepsini annem yaptı tespihlerini dahil.
Ay canım benim ya. Anne çok hamarat ha.
Çok.
Şu tepsiyi de mi anne yaptı?
Evet, annem yaptı.
Çünkü şuradan olabilir dedim.
Annem kursa gidiyor, nakış dikiş kursuna gidiyor. Bana yapıp yapıp duruyor.
Vallahi ellerine sağlık.
Evet, bunu da annem yaptı bana.
O çok güzel. Bunu kullandın mı?
Kullandım, kullanıyorum. Normal günde de kullanıyorum.
Öyle mi? Bravo.
Misafirlerim geldiğinde hep kullanıyorum.
Bak bu tepsi hayatım.
Evet, çok güzel.
Çok.
Şu bebek ne? İçine bir şey mi konuluyor bu?
Evet, bu şey e, mutfak için.
Poşet falan mı yoksa?
Aynen öyle, poşetlik.
Poşetlik mi bu?
Evet. Bebek şeklinde.
Nereden koyuyorsun poşeti?
Burasında bir yuvası var aslanım.
Evet.
Ben çıkardım onu kalsın diye.
Ha. Hı hı.
Buradan koyuyorsunuz, kapatıyorsunuz.
Anladım.
Böyle duruyor. Kabarık oluyor ya, eteği oluyor.
Ay şey gibi. Hani vardı ya Adile Naşit'in bir filmi, Gulyabani müziğini ver.
Aynen onun gibi.
Evet.
<laughs> Korkuluk. Tam olarak o.
Gulyabani gibi değil mi? Ha?
Ama Rusya'da şöyle bir şey var.
Ne var?
Şöyle bir şey gibi semavar var, seme, semavar, çaydanlık gibi semavar var ve biz de içini semavar kapatıyoruz.
Evet. Semaver. Hı hı. Hı.
Sıcak tutsun. Evet, güzellik.
Aa, olabilir.
Bunun masa takımı falan her şeyi var.
Bakayım. Buraya nasıl olacak?
Bütün mutfağı donatmışlar onunla, o bebekle.
Ay çok şeker ya. Çok güzel.
Burada bir şey var. Sude bu el işlemesi mi?
O salon takımı. Evet, el işlemesi.
İğne oyası galiba.
Ee, bu nasıl biliyor musun? Şey, e, iğne kutuları var ya.
Çok güzel. Tek tek yapılıyor.
Evet.
Hı hı.
İğne kutusunun üstünde bunu işliyor.
Hadi canım.
Evet.
Aa, yuvarlak olanları.
Boş iğne kutusunun içinde.
İğne kutusunun içinde, üstünde iğne ile yapılıyor bu iş.
İğneyle işliyor. Çok zor
Güzel ve
Evet, zor.
aslanım o.
zor bir iş.
O yüzden fazla yapmamışlar.
Bayağı var parçaları.
Şu karanfil gibi olan şey ne?
E, o salon takımı aslanım. Onu da annem yaptı tabii ki.
Uzanabilir misin? Gösterelim. Sonra da bunu soralım.
Evet.
Bunu da annem yaptı, el işlemesi bu da.
Bakın. Bunlar karanfil bildiğin.
Evet, dantelden.
Aa, çok güzel.
Çok güzel yapmış.
Kim yaptı?
Annem.
Eline sağlık.
Çok güzel.
Aynen öyle.
Bunu da mı annen yaptı?
He, bunu da annem yaptı. Bu zaten takım.
Hazır gibi.
Şu.
Bu hazır değil mi?
Hayır hayır.
Annesi yaptı.
Neyi annen yaptı?
Bunların hepsini kendi dikiyor. Bunları.
Ha böyle kesildi, üstüne dikti.
Şu Aha, üstlerine dikiyor.
Bu bohçada mıydı?
Bohçadaydı.
Çok ağır, çok kibar.
Bir de şey, bunun böyle e, namazlığının tesbihliğini de yaptı.
Tespih.
Tesbihlik.
Evet.
Şu cüzdan gibi.
O da var.
Ay pike takımları da var.
Takım onların hepsi. Var var. Şu aşağılarda da battaniyeler var. Onların da yine aynı şekilde örmeli.
Şu gri çok güzelmiş.
Aa, bu benim yatağımdakine benziyor. Bunu beğendim.
Evet.
Evet güzel.
Bende de vardı.
Bunu da eşimin amcasının eşi yaptı bana.
Bu bayağı iyi bir çeyiz var.
Çeyizime. Evet. Maşallahı var.
Bayağı iyi bir çeyiz var.
Başka?
Bak şu pembe şeyi havluya uzanabilir misin Anastasya'cığım?
Buna mı?
Şu, evet, pembe işli.
Boncuk işi o da.
Ay boncuk.
Bildiğiniz boncuk, incik boncuk var ya.
Bunu da yengem yaptı, Öznur yengem.
Onlardan. Vay vay vay.
Sık yapmış bir de.
Evet, çok seviyor.
Ay havluya bakın, sanat eseri. Hayır, çok güzel bir çeyiz gördük hanımlar. Bilmiyorum.
Bunlar da kahve atlı.
Evet, güzel çeyizi.
Çeyiz yoruma kapalı bence.
Yine el emeği hepsi.
Çeyizde laf söylenir mi? On numara beş yıldız.
Bunlar da yatak odası takımı.
Bunlar da mı?
Modern bir de.
Evet. Bunlar da yatak odası takımı.
Aslanım ben hepsinin modern olduğuna katılmıyorum.
Sen zaten çeyiz ilk kez gördün.
Mesela
Evet, mesela bazı havlu örnekleri var, danteller var. Mesela bu.
çok fazla olduğu için hepsinden var sanki, değil mi?
Evet.
Modern de var, daha klasik de var.
Yani aslında çeyiz zaten eski.
Seçenek olarak var ama
Eskiden olur. O yüzden çoğu eski oluyor
Yani evet.
işte be- ben kendi günümde de bahsetmiştim.
yani. Genelde eskiler oluyor.
Benlik olmadığı için ben çok bayılamıyorum hepsine maalesef.
Evet, senin son derece modern, yaşına uygun, az öz bir çeyizin vardı.
Az, öz, evet. Evet.
Bunu da söyledim zaten bir tane.
Evet.
Bunlar da yine salon takımı. Dantel hepsi.
Sorabilir miyim? En eski bir şey var mı? Çok.
Antika gibi mi?
Ee, en eski
Antika gibi bir şey.
Antik gibi.
şu var. Bu Kur'an kabı anneanne çok çok eskiden yapılmış bir Kur'an kabı.
Hmm.
İçine Kur'an.
Kur'an-ı Kerim için evet.
Kur'an-ı Kerim koyuyoruz. Çok eski. Kaç yıllıktır kim bilir.
Evet, bayağı eski. Aa, benle.
Şu yeleğe uzansana, bir de onu gösterelim.
Siyah olanı mı?
Evet.
Siyah.
Yok. <laughs> Sen uzan.
<laughs> Evet.
O kadar gidemedim ileri.
Pano gibi.
Aa, bunun şeyi de eski.
Evet.
Bunu da anne yaptı kesin.
Bayağıdır yapılıyor.
Bu da eski aynen.
Bak bu da eski bir parça. Üstüne giysene daha net görürüz.
Eskiden herkeste vardı o da. Bir zamanların modası.
Evet.
<laughs> Anastasya. Çok yakıştı.
Model gibi değil mi? Ne güzel duruyor
Evet.
Evet.
Anastasya'da.
Ona yakışıyor eski tarz şeyler.
Çok yakıştı. Vallahi bence de.
Evet,
Türk geleneği.
Patikler de çok fazla.
seviyorum onu da ben. Çok fazla.
Her şey yeterince fazla ve güzel hanımlar.
Evet.
Şöyle yapalım. Ee, siz yatak odasını değerlendirin. Ben de sizi salonda bekliyorum. Anlaştık mı hanımlar?
Anlaştık.
Anlaştık.
Tabii aslanım.
Peki, görüşürüz.
Görüşürüz.
Geçin şöyle.